Başarılı olmanın zekayla bilgisi var mı? IQ'su yüksek insanların başarıdaki başarı olma oranı yüzde başka insanların duygularını okuyabilme, kendi duygularınızın farkına varma, kendi kendinizi motive etme, başka empati yapabilme, başka insanlara doğru ilişki kurabilme, sosyal zeka gibi korkularınızı bastırabilme, stresi yönetebilme gibi birçok yetenek var duygusal zekada. Mesela bunlar IQ'ya çok önemli. Kendinize yani ben yeterince zeki miyim diye sormayı bırakın. Bunun yerine odaklanmanız gereken şey hırs çok önemli. Hırs önemli bir şey. Hırs esasında böyle itici bir güç gibi yani. Tamam mı? O ne zaman ihtiyacı oluyoruz? Hani pes etmek istemediğimiz zaman veya kendimizi inancımızı kaybettiğimiz zaman veya artık yani olmayacağını düşündüğümüz anda hırs giriyor. Yani hırs esasında joker. Tekrar merhaba. Başarı serimizde bu seferki söyleşi konum başarılı olmanın zekayla bilgisi var mı? Tabii şimdi başarı çok geniş bir kavram. Yani başarıyı ben yani her bölümde mümkün olduğu kadar paylaşıyorum bilgi ve görüşlerimi. O yüzden yani başarı yani basit bir kelime gözükse de esasında çok karmaşık bir kelime ve içinde birçok şey barındırıyor. Şimdi tabii en çok sorulan şey hani sadece IQ'su yüksek insanların başarılı oluyor gibi hani soru geliyor. Buna hemen direkt cevap vereyim. Sadece %2. Yani IQ'su yüksek insanların başarıdaki başarı olma oranı %2, hatta %1. Demek ki yani bugün IQ'nun yüksek olması sizi başarılı konusunda garanti etmiyor. Bu kesin bir şey. Şimdi birçok araştırma diyor ki yani zeka ile okul başarısı arasında bir ilişki var mıdır? Bu doğru var. Yani zekalı okul başarısı var mı? Muhakkak var. Ama çok zeki insanların uzun vade yapılan araştırmalarda başarıyı her zaman garanti getirmediği görülmektedir. Yani dediğim gibi yani zekanın okul başarısında kesinlikle bir etkisi var ama iş dünyasında, iş hayatında veya herhangi bir konuda başarının uzun vadedeki etkisi azalıyor zekanın. Peki ne önemli? O zaman tek tek geçelim mesela. Şimdi mesela duygusal zeka. Duygusal zekanın IQ'ya göre başarıdaki katkısı 1'e 3 falan çok önemli. Yani şunu demek istiyorum. Duygusal zekanız düşük ise, duygusal zeka, bununla ilgili birçok videom da var kanalımda. Duygusal zekanız yani başka insanların duygularını okuyabilme, kendi duygularınızın farkına varma, kendi kendinizi motive etme, başka empati yapabilme, başka insanlara doğru ilişki kurabilme, sosyal zeka gibi korkularınızı bastırabilme, stresi yönetebilme gibi birçok yetenek var duygusal zekada.
Mesela bunlar IQ'ya çok önemli. Çok daha önemli, çok daha önemli. O yüzden yani bir kişi kendi gerçekten zeki, IQ skoru çok yüksek değilse ve kendini zeki görmüyorsa bu önünde bir engel değil. Esas önemli olan sizin nasıl bir karaktere sahip olduğunuz. Yani burada karakter çok önemli. Karakter ne oluşuyor? Duygu, düşünce, davranış ve tutum. Yani bunları biz karakter diyoruz. Yani kişinin doğru, yani duygularını doğru yönetmesi, ondan sonra doğru davranması, doğru düşünmesi ve doğru etik değerlere sahip olması ve olumlu düşünmesi zekadan başarıda çok daha önemli. Peki o yüzden yapmanız gereken şey yani kendinize yani ben yeterince zeki miyim diye sormayı bırakın. Bunun yerine odaklanmanız gereken şey mevcut kişiliğinizi nasıl daha iyi hale getirebilirsiniz? O yüzden yani başarıda şöyle özetleyecek olursam başarıda önemli olan IQ'dan daha çok EQ, duygusal zeka, doğru kişilik, doğru tutum. Bunlara sahip olduğunuz zaman çok daha başarılı olma şansı olacaktır. Şimdi şöyle bir şey, hırs mı başarıyı getirir? Yani hırs başarıyı mı getirir, başarısızlığı mı getirir? Şimdi diğer bir konu bu. Şimdi hırs önemli bir şey. Yani bir insanın hiçbir hırsı yoksa yani başarılı olma şansı şöyle söyleyeyim. Yani çok şanslı olur çünkü hırsınız yoksa her işler kötüye gittiği zaman en ufak bir engelde vazgeçersiniz. Yani hırs o noktada önemli şey. Yani irade gibi yani. Yani kişinin iradeli olması zaman zaman zor şartlarda önüne engeller çıktığı zaman pes etmemesi nedeniyle hırs çok önemli. Hırs önemli bir şey. Hırs esasında böyle itici bir güç gibi yani. Tamam mı? O ne zaman ihtiyacı oluyoruz? Hani pes etmek istemediğimiz zaman veya kendimizi inancımızı kaybettiğimiz zaman veya artık yani olmayacağını düşündüğümüz anda hırs giriyor. Yani hırs esasında joker. Yani kullanmamız gereken, bizi içeriden motive eden, bizi imkansızlıklara rağmen yolumuza devam etmemizi sağlayan bir şey hırs. Hırs çok önemli bir şey. Ama yine hırs, yani şöyle söyleyeyim, kıskançlık boyutunda hırstan bahsetmiyorum. Kendinizle rekabet eden bir hırstan bahsediyorum. Yani kendinizin en iyi haline gelme, kendinizin bir gün öncekinden daha iyi gelme şeklinde bahsediyorum ben. Şimdi ama kişinin eğer yeteneği, bilgisi, becerisi yoksa tabii hırs işe yaramaz yani. Hani o hırstan her şeyin çözümü değil. Hırs sahipken doğru şey yaptığın zaman hırs bir işe yarıyor. Dediğim gibi en çok vazgeçmeme, daha çok çalışma, disipline olmak, yani her gün doğru şeyleri yapmak gibi konularda hırsın çok önemli faydası var. Şimdi diğer bir konu, yine bu konuyla ilgili çok sorulan bir şey. Başkalarını kıskanan birisi başarılı olabilir mi? Şimdi bu kıskançlık konusu şu var. Ben yani kıskanmaya şöyle bakıyorum.
Kıskançlık ne yaparsak yapalım o kişi olmayacağımıza kaynaklanan, inançtan kaynaklanan bir öfke, kızgınlık, yetersizlik hissi, değersizlik hissi. Tamam bu. Bu tabii ki insana zarar veren bir şey, kıskanmak. Onun yerine, kıskanmak yerine kendinizden daha iyi olduğunu düşündüğünüz kişileri rol model alaraktan onların belli yaşam tarzlarını, davranışlarını, yapmış olduklarını taklit etmek suretiyle kopyalamanız çok daha faydalı bir şey. Kıskanmak yerine. Kıskanın, tamam, iyi bir şey. Ben mesela kıskanmak ama pozitif kıskanma, olumlu kıskanma. Yani bir kötü kıskanma var ya, onu karşı insan için kötü düşünme var. Bir de o kişiye gerçekten hayran durma, onun gibi olma isteğinden dolayı o kişiyi taklit etme. Mesela ben ortalama bir tenisçiyim mesela veya yüzme de aynı şekilde <clears throat> veya konuşmacı olarak da. Şimdi bu üçü de yani doğuştan müthiş yetenekler doğmadım ama bu konularda özellikle yüzme, tenis ve toplum önünde konuşma konusunda dünyada kendi konularında en iyileri YouTube videolarından veya kitaplardan buluyorum. Ve bu kişilerin seyrederekten, okuyaraktan, Instagram'ı takip ederekten onların neyi doğru yaptığını, ne şekilde kendini geliştirdiklerini gözlemlemeye çalışıyorum. Esasında içten içe bir kıskançma oluyor ama olumsuz duygularla bir kıskanma değil. Bir hayranlık bu. Yani bu bir hayranlık kıskanması. Bir de karşı insanı gerçekten kötü hırsla var. O yüzden yani kişinin kıskanması olumlu etkili olabilir. Kıskanması kötü etkili olur. Bununla ilgili çok güzel bir şey var, tarif var. Yani bir açgözlülük var, değil mi? Mesela imrenme, bir de kıskanç var. Yani her zaman için kendisini başkalarından daha iyi olmak istemek istiyor. Yani onların kendisinden daha iyi olmasını kabul etmesi gibi. Bununla ilgili bir tane çok güzel bir hikaye var burada. Bir gün bir açgözlü biriyle kıskanç biri, tamam, birlikte yürüyorlarmış. Dediğim gibi yani açgözlü gördüğü her şeyi imrenen, kıskanç birisi her zaman başkalarının sahip olduğunu kıskanan, ihtiyacı olmasa bile neden diğerlerinin sahip diye hakkında düşünen kişi, iki kişi. Bunlar yürüyorlarmış bir gün. Tamam. Bir gün kral karşılarına çıkmış. Kral demiş ki biriniz benden bir şey isteyecek, ben ona vereceğim ama sonra diğerine ilkine verdiğim ilk katını vereceğim demiş. Aranızda anlaşın.
Hanginiz önce olmak istiyorsunuz diye. Açgözlü olan her ikisini istemiş. Bu yüzden de ilk isteyen olmak istememiş. O yüzden diğeri de ilk isteyen olmak istememiş. Çünkü diğeri kendisine verilen ilk katını alırsa onu kıskanacağını düşünmüş. O yüzden de bu iki kişi aralarında bir türlü anlaşamamışlar. Sonunda açgözlü olan kıskanç olanı ikna etmiş. Peki kıskanç olan ne yapmış? Kıskanç olan kendi gözlerinden birini çıkarmış. Böylece diğerinin ilk kat daha fazla almasını, yani ilk gözünü çıkarmasını istemiş. Yani gördüğünüz gibi kıskançlık ve hırs arasındaki fark budur. Yani sonunda ikisi de kaybetmiş değil mi bir şekilde? Yani hırslı insan yani bir tane gözünü yapıp öbürsünün ilk gözünü çıkarmasını düşünecek kadar kendi gözünü feda edebilecek bir şey. Hırs. Kıskançlık da karşımızdaki insanın kötülüğünü düşünmek suretiyle kendimize daha çok zarar vermek. Evet, sanıyorum bu hikaye hoşunuza gitmiştir. Benim çok, okuduğum zaman dedim çok güzel anlatıyor bu şeyi, anlatmak istediklerimi. Evet, bu şekilde başarının bu bölümde hırs, kıskançlık ve zeka konusunda bana gelen soruları cevaplamış oldum. Bir sonraki başarı videomda görüşmek üzere.